Evet. Şimdi sırada salagoz balığımız var. Gördüğünüz gibi oldukça irice. Bunu temizleyelim. Pulları temizlemesi en zor olan balıklar. Balıklardan salagoz, karagöz, efendime söyleyeyim, çipura. Bu tür balıklar birbirinin akrabası zaten. Teyzesinin oğlu, amcasının kızı. Fakat temizlemesi en zor balıklardır bunlar. Evet, boynunun altında, başının altını da temizleyelim. Hala sorunlu yerleri var. Evet, gördüğünüz gibi onları da alıyoruz. Evet efendim. Kıç deliğine kadar balığımıza kesiği atıyoruz. Gördüğünüz gibi yumurta fırladı dışarıya. Evet. Solungaçları.
Evet, gördüğünüz gibi buraları şöyle tırnağınızla bile şey yapsanız, bu siyahlıkları çıkarırsanız daha iyi olur. Yani bıçakla son aşamada suyla yıkarken son aşamada bunu yapabilirsiniz. Evet, salagozumuz da temizlendi.